Rüyada karınca görmek, genellikle çalışkanlık, sabır, toplumsal yardımlaşma ve küçük ama değerli fırsatlarla ilişkilendirilir. Karınca, disiplin, azim, grup çalışması ve başarıya ulaşma anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızdaki küçük ama değerli fırsatları fark etmeniz, sabırla ilerlemeniz gerektiğine işaret edebilir. Ayrıca, karınca görmek, çalışma disiplini ve toplumsal bağların güçlenmesi anlamına da gelebilir. Karınca görmek, sabır, disiplin, küçük fırsatlar. Karıncaların bir arada olması, toplumsal bağlar, birlikte çalışmak. Karıncaların hareket etmesi, çaba, azim, hızla ilerleme. Karınca yuvası görmek, düzen, güvenli bir ortam. Karıncalara zarar vermek, kayıplar, fırsatları kaybetme. Rüyada karınca görmek, genellikle çalışkanlık, sabır, toplumsal yardımlaşma ve küçük fırsatlar ile ilişkilendirilir. Karınca, disiplin, azim, grup çalışması ve başarıya ulaşma anlamına gelir. Pozitif çağrışımlar. Karıncaların bir arada olması, toplumsal destek, birlik, işbirliği. Karıncaların çalışması, azim, disiplin, hedeflere ulaşmak. Karıncaları görmek ama rahatsız olmamak, içsel huzur, düzen. Karıncaların yuvasını görmek, güven, huzurlu bir ortam, düzenli yaşam. Bu rüya, toplumsal bağlarınızı güçlendirme ve çalışkanlıkla başarıya ulaşma zamanının geldiğini simgeliyor olabilir. Küçük fırsatlar sizi daha büyük başarıya taşıyabilir. Negatif çağrışımlar ve uyarıcı mesajlar. Karıncalara zarar vermek, kaybedilen fırsatlar, yanlış kararlar. Karıncaların kaybolması, kaybolan fırsatlar, huzursuzluk. Karıncaların fazla olması, karmaşa, kontrol kaybı. Karıncalara uğramak ama rahatsız olmak, içsel huzursuzluk, endişeler. Bu rüya, fırsatları kaybetme veya karmaşa içinde kaybolma korkusunu simgeliyor olabilir. Bu durumları aşmak için düzenli ve dikkatli bir yaklaşım gerekebilir. Psikolojik yorum. Rüyada karınca görmek, genellikle çalışkanlık, küçük ama önemli fırsatlar ve sabır gerektiren durumlarla ilişkilidir. Karınca, hayatınızdaki küçük ama değerli detaylara dikkat etmeniz gerektiğini simgeler. Karıncaların bir arada olması, birlikte çalışmanın gücü, yardımlaşma. Karıncaların hareket etmesi, çaba göstererek başarıya ulaşma. Karıncaların kaybolması, kaybolan fırsatlar, kayıp yön. Karınca yuvası görmek, düzenli yaşam, içsel güven.
Bu rüya, hayatınızdaki küçük fırsatları ve ayrıntıları fark etme sürecine girmeyi hatırlatıyor olabilir. Sabır ve disiplinle bu fırsatları değerlendirmeniz önemlidir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami yorumlarda karınca çalışkanlık, bereket ve toplumsal fayda sağlamayla ilişkilendirilir. Karınca sabır ve azim ile başa çıkma anlamına gelir. Karınca görmek, düzen, işbirliği, sabırlı çalışma. Karıncaların bir arada olması, toplumsal başarı, birlik. Karıncalara zarar vermek, kaybedilen fırsatlar, yanlış kararlar. Tasavvufi anlamda karınca, manevi güç, içsel denge ve çalışmanın karşılığını alma olarak yorumlanır. Bu rüya, manevi olarak güçlü kalma, toplumsal bağları güçlendirme ve çalışmalarınızın karşılığını alma zamanının geldiğine işaret edebilir. Rüyada karınca görmek, çalışkanlık, sabır, toplumsal yardımlaşma ve küçük fırsatlarla ilgilidir. Bu rüya, size daha büyük başarılara ulaşmak için sabırlı ve düzenli çalışmanız gerektiği mesajını veriyor olabilir. Siz rüyanızda karıncaları nasıl gördünüz? Birlikte mi hareket ediyorlardı, yoksa sorunlar mı yaşadınız? Yorumlarda paylaşın. Daha fazla rüya tabiri için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın.